Klinik Psikolog Sayın Mina Kartal, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İstanbul'da bütün liseye kadar eğitim hayatımı tamamladım. O esnada İngilizce ve Fransızca üzerine ağırlıklı e, dil eğitimi gördüm. E, daha sonrasında İngiltere'de University of Nottingham'da e, psikoloji eğitimi aldım. Daha sonrasında yine Londra'da e, klinik yüksek lisansımı yaptım. E, şu anda da Türkiye'deyim.
Evet. Peki almış olduğunuz eğitimler ve okulları e, biraz detaylı bize aktarır mısınız?
Tabii. E, üniversitem Nottingham'daydı İngiltere'de. E, daha sonra Londra'da yüksek lisansımı yaptım. Hepsi de hastanesi olan üniversitelerde. Ondan dolayı çok fen ağırlıklı e, ve psikoloji alanında güzel okullardı. E, daha sonrasında da buraya geldiğimde MOXO dikkat eğitim testi aldım. E, M M P I kişilik envanteri testi aldım. E, daha sonrasında birazcık bağımlılığa yönelmek istediğim için B D T, bilişsel davranışsal terapi e, eğitimi aldım ve daha sonrasında da e, motivasyon görüşme teknikleri aldım. Bunların hepsi bağımlılığa yönelmek için önemli alınması gereken teknikler. E, ve şu anda da birazcık e, hem yetişkin hem de bağımlılık üzerine çalışıyorum. E, ve bunun haricinde de ben şu anda e, üç dört tane hastanede e, stajımı tamamladım. E, Fransız Lepe Hastanesi'nde, e, daha sonrasında Balıklı Rum Hastanesi'nde ve Ermeni Hastanesi'nde stajlarımı tamamladım. E, oralarda da tabii bağımlılar bu e, dediğimiz gibi amatem tarzı yerlerde gördükçe birazcık da onlar benim yönelmemi sağladı. E, bunun haricinde de yani şu an daha çok hastane tarzı yerlerde çalışma gibi bir hedefim var. Şu anda da online terapi veriyorum.
Evet. Peki yurt dışı ile Türkiye arasında e, psikoloji eğitiminde ne gibi farklar var? Neden yurt dışını tercih ettiniz?
Şöyle, e, aslında ben bunu çok fazla bilmiyordum. E, bilerek olmadı. Yurt dışında e, Amerika, Kanada ve İngiltere'den kabullerimi aldıktan sonra İngiltere'ye karar verdim. Çünkü e, İngiltere'de normalde lisans dört yıl değil üç yıldır. Çünkü e, ilk yılını eğer İngilizceniz belirli bir seviyedeyse e, atlayabiliyorsunuz. E, ben de onu atladığım için hani üç yıl okumayı tercih ettim tabii. E, ve bir baktım burada Edebiyat Fakültesi olurken psikoloji, yurt dışında Fen Bilimleri Fakültesiymiş. E, ondan dolayı hem e, istatistik, matematik konuları hem de fen bilimleri e, ve beyin konularında çok çok ileri düzeydeydi. Yani şu an bir arkadaşımla Türkiye'den mezun olan konuşurken e, ilaçlar ve nörolojik konularda çok bilgisi yokken benim gerçekten o konularda yüksek bir yeteneğim olmuş oldu İngiltere sayesinde. Yani ben e, buranın daha sözel olduğunu düşünüyorum. E, ama mesela yüksek lisansta da Türkiye'de bence çok başarılı. Ama lisans konusunda İngiltere'de olduğum için çok yani mutluyum. <laughs>
Evet, e, neden bağımlılığa yönlenmeyi tercih ettiniz?
Eee, bağımlılık kişinin kullandığı madde, alkol, nesne veya bir davranış üzerine kontrolünü kaybetmesidir. Eee, ve ben de bununla birlikte birazcık, eee, somut şeylerle çalışmayı seviyorum. Yani birazcık elle tutulur ve gözle görülebilir şeylerin neden neden olduğu psikoz, nevrozları, eee, incelemek bana daha, eee, güzel geldi. Emm, yani çünkü mesela bir bipolar kişilik bozukluğunda neyden dolayı olduğunu bilemezsiniz. Belki bir genetikten dolayı olabilir, belki yaşadığı bir travma sonrası olabilir. Herhangi bir şey bunu tetikliyor olabilir ama, emm, mesela bir bağımlının, mesela alkol bağımlısının, eee, gelip de bir baktığımızda bipolar kişilik bozukluğu gördüğümüzde bunun alkolden dolayı veya maddeden dolayı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Yani hem, eee, bunu bulması kolay oluyor, tedavisi kolay değil, onu söyleyebilirim ama, eee, somutlaştırmak çok daha kolay oluyor bağımlılıkta.
Peki e, bağımlılık en kolay hangi terapi şekliyle çözülebilir?
Eee, bilişsel davranışçı terapi de güzel çözülüyor, eee, ve motivasyon görüşme teknikleri de bunlara tabii ki, eee, yardımcı oluyor. Eee, neden B D T, bilişsel davranışçı terapi? Çünkü, eee, bir ödevlendirme var bu terapi tekniğinde ve, eee, siz ödev verdikçe bir sorumluluk artıyor. Eee, ve bununla birlikte, eee, siz diyorsunuz ki işte birazcık egzersize yönelin, eee, şunu yapın, bunu yapın şeklinde birazcık bir yönlendirme de içinde mevcut olduğu için hem sorumluluk, eee, hissini arttırmaya çalışıyoruz hem de, eee, egzersiz tarzı şeyler yapılınca da hani vücuda da iyi gelen hem vücutsal hem zihinsel olarak, eee, hem biyolojik her şekilde bir tedavi oluşturuyoruz. Ondan dolayı en güzel geri dönüşüm aldığımız, eee, B D T'dir. Bunun yanında, emm, son zamanlarda mindfulness denilen bir terapi yöntemi oldu. Bu da bilinçli farkındalık, eee, demek Türkçesi. Eee, bu da çok artmış durumda. Çünkü meditasyon da biliyorsunuz ki ruha, bedene, her şeye iyi gelen bir şey. Eee, meditasyon ve kendini farkına varması, eee, bedenine bu şekilde hor davranmamasını, eee, sağlatan, onu düşündüren bir teknik. Eee, bu aralar mindfulness da çok ileri gelen bir teknik.
Evet. Böylece e, şefkat de devreye giriyor, değil mi?
Kesinlikle.
Öncelikle kendilerine şefkat duymaları gerekiyor bağımlıların.
Doğru.
Nelere bağımlı olunabilir?
Aslında her şeye bağımlı olunabiliyor. Ee, yani kontrolsüzce kullanılan her madde veya gerçekleşen her davranışa bağımlı olabilirsiniz. Ama spesifik söyleyecek olursak teknolojiye olunabiliyor, kumara olunabiliyor, maddeye, alkole, kafeine, e, tütüne, her şeye bağımlı olabiliyoruz. Ama dediğimiz gibi biliyorsunuz ki bir sevgililik döneminde bir insana bile bağımlı olunabiliyor. Yani aklınıza gelebilecek her şey aslında çok tekrarlanan davranışlarda bağımlı olabilme riski taşıyor her şeye.
Hı hı.
E, fakat Türkiye'de şu an şöyle bir durum var. En çok alkol ve e, tütün e, en ileri gelmekte bağımlılıkta. E, başka ülkelerde bu arada bunlar çok çok değişiyor. Genel dünya çapında bir durum değil aslında bu. Türkiye'de, Amerika'da her yerde çok farklı bağımlılık türleri ileri geliyor. E, Türkiye'de bunun olmasının sebebi de legal olan alkol ve tütün var. E, ondan dolayı onların bağımlılıkları çok fazla. Son yıllarda özellikle yaş oranı da çok düştü. E, yani dediğim gibi bu şekilde.
Evet. Peki bağımlılığın nedenleri nelerdir? Şimdiye kadar yapmış olduğunuz, e, çalışmalarda, terapilerde nedenleri bulabildiniz mi?
Ee, şöyle söyleyeyim, bir sürü neden oluyor ama e, çocukluğa dayalı olan var. Yani bu genetik de bu arada var. Bir insan bağımlılığa yatkın da olabiliyor.
Tabii.
Ee, aynen bu genetik de oluyor ama mesela bir travma sonrası olabiliyor. Ee, bir kendini zayıf hissettiği bir zamanda bir mesela alkol içmek veya bir sigara içmek o kişiye iyi geliyorsa e, ona devam ettiriyor. Ee, yani insandan insana tabii ki bu değişiyor. Çünkü beynimizde reseptörler var. Mesela alkol için GABA reseptörü var. Bu onu e, bazı insanda daha fazla sizi mutlu eden bir bütün hormonları daha da en yükseğe çıkaran salgılanma yaşatıyor. Bazı insanlarda da tam tersi oluyor. Ee, yani bu birazcık yatkınlıkla ilgisi var. Ee, ama dediğim gibi daha çok travmalar sonrası gelişiyor bunlar.
Peki bağımlılık tedavi süreci kişiye göre değişiyor mu?
Tabii çok değişiyor. Mesela e, benim çalıştığım e, danışanlarda ve gözlemlediğim hastalarda da, yatan hastalarda da hastanelerde gördüğüm bazıları mesela mindfulness'ı, meditasyon tarzı şeylere çok gereksiz buluyor, hoşlarına gitmiyor. E, ben onu istemiyorum diyor. Diyor ki benim çocukluğuma inilsin. Ben çocukluğumdaki bir sorundan böyle olduğumu düşünüyorum. Ondan dolayı bana psikodinamik yapılsın istiyorum diyor. Bir tanesi diyor ki bana ödev verilmesini seviyorum diyor. Hepsi değişiyor. İnsanla insana çok bu değişiyor ama genel anlamda e, ilk bir mesela alkol tedavisinde bu biyolojik olarak ilk önce bir B vitamini verilip birazcık bir alkolden uzaklaştırıp bir ilk önce detoks yaptırıp daha sonra psikolojik açıya geçmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız.
Ben teşekkür ederim.